Merhabalar, ben doktorunuz Buket Şenkaya. Adana'dan sizlere muhteşem bir hafta sonu diliyorum. Bugünkü konumuz Z tekniği ile ip askı uygulaması. Son zamanlarda ameliyatsız yüz germe olarak da tabir ettiğimiz uygulamanın ta kendisini bugün gözlerinizin önünde yapacağız. Evet. Öncelikle hastamızın anestezisini sağladık. Tamamen muayenehane koşullarında, steril koşullarda yapabileceğimiz bir uygulama. Son derece basit bir uygulama. İşlem sonrası hastamız günlük yaşamına dönebilir. Minimal bir ödem oluyor ancak çok çok büyük bir ödem olmuyor. Ancak buldoklarından kurtulmuş bir şekilde çıkıyor. Ben hasta protokolümde, tedavi protokolümde buldokları gördüğüm zaman ip askı uygulamasına gerek duyuyorum. Bu hastamızda özellikle gıdı bölgesine doğru da çalışma yapacağız. Z tekniğiyle bu hattı, jawline hattını belirginleştireceğiz. Tedavi protokolümde polikaprolakton ipler tercih ediyorum. Bir tık daha uzun ömürlüdür. Hastamız ağrıyı çekmişken daha uzun ömürlü tedavileri yapmayı tercih ediyorum. Ancak emilebilir, eriyebilir ipler olması her zaman bizim için avantajdır. Erirken bile cilt rejuvenasyonu yapar, cildi sıkılaştırır, toparlar, ince kırışıklıkları bile açar. Evet, steril giyineceğim ve uygulamayı yapacağım. Gerekli steril ortam sağlandı. Birazdan işaretlememizi yapacağız. Bunu da steril özellikle tercih ediyoruz. Planladığım bölgeyi çiziyorum ve uygulamama başlıyorum. Anestezisini hastayı temizlemeden önce yapmıştım. Evet, e, kanüler koklar kullanıyorum. Özellikle molding kok, pres koklardan tercih ediyorum. Sebebi de daha güçlü tutuculuk sağlıyor. Daha güçlü sıkılaştırma, sıkıştırma sağlıyor. Kok ucu künt olduğu için, kanüler olduğu için iğne girişi, kılavuz iğnesi açıyorum. Ve bir iğne girişiyle iki kanülümüzü, iki kokumuzu yerleştireceğiz. Ve girişimizi yaptık. Biraz daha S M A S dokusunun üstüne, subkutan dokunun altına yerleştiriyoruz. Derin yerleştirme yapıyoruz. Ve ilerliyoruz. Çok acıyor mu hastamız, sevgili hastam?
Hayır.
Tamam. Süpersiniz. Artık bir iğne girişi daha açıyorum ve jawline hattına çalışıyorum. Z tekniği ile iki koku yerleştirdim. Jawline hattına da bir iki kok daha yerleştirmeyi planlıyorum hastamızda. Evet, biraz ilerletiyorum. Biraz çene kemiğine yakın, birazcık ağrı hissedebilir ve bırakıyorum. Hastanın sağ tarafına, alt yüzüne üçer kok yerleştirdik. Üç kok yerleştirdik ve bu bölgeyi tamamladık. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Bir miktar göstermek istiyorum buranın nasıl toparladığını. Ve jawline hattını daha keskinleştirmiş ve buldoklarını hafifletmiş oluyoruz. Evet sevgili hastam, biraz gülümseyelim. Şunu da göstermek istiyorum. Bu bölgedeki kırışıklıklar kayboldu ama bu bölgedeki ince akordeon çizgilerimiz hala duruyor. İp askı uygulamasından sonra burası da hafiflemiş olacak.
İp askı uygulamamızı tamamladık. Evet. Bakalım be. Şöyle yapalım. Bakın jawline hattımız oldukça belirgin. Evet. Ameliyatsız yüz germe olarak da tabir ettiğimiz ip askı uygulaması sonrası hastalarımız son derece rahat bir şekilde günlük yaşantılarına devam edebiliyor. Gördüğünüz üzere çok büyük bir ödemi de olmadı. Son derece rahat, kanaması olmadı. Morluğu daha önceki işlemden, ekopirinden dolayı bir miktar kalmıştı ama ip askı uygulamasında gram morarmadı bile. Ameliyatsız yüz germe, ip askı olarak da tabir ettiğimiz muayenehane koşullarında yapılan son derece kolay, konforlu bir işlemdir. Tedavi protokolümde tercih ettiğim ipler polilaktik asit ve kaprolakton içerikli iplerdir. Daha uzun ömürlü ve yarı kalıcı iplerdir. Emilebilir ipleri tercih ediyorum. Sebebi de bunlar emilirken de ciltte bir rejüvenasyon ve parlama etkisi sağlıyor. Uzun ömürlü iyilik hali diyebiliriz buna. Bu hafta sizlere ameliyatsız yüz germe olarak tabir ettiğimiz Z tekniğiyle kok ip askıları uyguladık. Adana'dan kucak dolusu sevgiler.